Düşün, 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 düşün yok. Düşün, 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 düşün işin yok. Düşün, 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 düşün elinde bok. Düşün, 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 düşün elindeki bok da yok. Sadece bomboş. Sadece bomboş. Bomboş bir el. Bomboş bir el. Sonunda kendini sürgün etmek isteyen, sürgün etmek isteyen bir akıl. Sürgün etmek isteyen, pes etmemezlik, o sürgün etmek isteyen artık aklını durmamazlıktan değil de durgun, durgun, durgunluktan. Sonra da kendin bir fişe takılma misal taktın fişe. Sonra ne mi oldu, koydular işi sana. Bir yanda yok, bir yanda yok. Cebinde cüzdan kalmamış, cüzdan varsa da içi boş zaten. Kimliğini alsalar ne olur? Kimliğini alsalar ne olacak Allah aşkına? Bırak gitsin bu zamanda. Kendini bıraksan bir yere ölür müsün diye beklesen. Gelir de polis çevirir seni, ortada yok huzur. La ölsen de leşin kalsın da orada ne güzel olur. Ama işte o da olmuyor. Kendini bıraksan da bir şey olmaz. Sonunda birileri seni bulur. O yüzden deneme bile ölmeyi veya intihar etmeyi. Depresyona, depresyona. Barışık olmayı sakın düşünme. Ben olmadım asla. Gene de yapacak bir şeyler buldum demek istemeyeceğim. Çünkü bulamadım son günlerde. Son günlerim kötüyse ileriki günlerim de mi kötüdür diye düşünmedim de sanma sakın he. Düşündüm işte, düşündüm. Sonunda da bir yol bile gidemedim. Bir koyun bile güdemedim. Sadece geri zekalı gibi. Sadece tek istediğimi yapa yapa devam ettim. İki istediğimi yapa yapa devam ettim. Üç istediğimi yapa yapa devam ettim. E sonunda ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Sadece bok oldu. Bomboşluk oldu. Bomboşluk oldu. Tamamen boşluk oldu. Ne mi oldu? Ne mi arayacağım? Kimse yok ki arayacağım. Ki arayacağım olsa da niye arayacağım? Sadece yalpalayacağım ve konuşacağım bomboşça. Bomboşluk, bomboşluk. Sadece kendini arayan, arayan bir gezgin. O gezgin benim. İşte arıyorum kendimi. Kafamı koymuşum yastığa. Ama bulamıyorum. Yastık da artık huzur vermiyor. Çünkü biliyor yastıkta. Kalk ayağa. Kalk ayağa. Bu siktiğimin hayatında ne kadar çok boktanlık olsa da kalk ayağa, boşuna olsa da.